Açısından da şunu söyleyeyim. Ramazan-ı Şerif'te bu arada tebrik edelim sevgili seyircilerimizin Ramazan-ı Şerif'ine. Bu 11 ayın sultanı ibaresi var.
Hı hı. Evet hocam.
Mahyalara asıyoruz evlere, birbirimize 11 ayın sultanı diyoruz. Onu defalarca açıkladım ama bir kere daha açıklayayım.
Çok iyi olur hocam.
Buradaki sultan kelimesi böyle hani güzel kadın, işte prenses falan o manada değil. Yani sarayda kullanılan hani güzellik kraliçesi falan gibi. <laughs> Hani sanki 12 ay arasında bir seçme yapılmış da o seçilmiş gibi öyle bir şey yok. Bakın dikkat ederseniz 12 ayın sultanı denilmiyor. Normalde 12 ay var.
11 ayın sultanı.
Yani Arabi aylar da 12 ay, Hicri aylar. 12 ayın sultanı denilmesi lazım eğer onların içerisinde en iyisi denilmesi gerekiyorsa. Mesela bir takım 11 futbolcudan oluşuyor. Bu 11 futbolcunun en iyisi şuydu dersin. Ama 10 futbolcunun en iyisi dediğin zaman neyi kastediyorsun?
Hı.
Yani niye o bir kişiyi saymıyorsun diye sorarsın gayri ihtiyar, değil mi?
Elbette.
Niye 12 ayın sultanı değil de 11 ayın sultanı?
Neden hocam ya?
Zor bir soru değil mi?
Evet yani 12 ay düşündüğümüz zaman düz mantıkta 12 ayın sultanı denmesi gerekiyor ama biz 11 ayın sultanı diye Galatı meşhur mu olmuş acaba hocam?
Evet. Dememiz lazım. Hayır, doğrusu bu ve müthiş bir mana derinliği var bu ifadede. Çünkü sultan kelimesi yöneten anlamındadır.
Hı.
Sulta, sultasını eline aldı derler ya, otorite, hakim, emir, yönetici manasında. Dolayısıyla Ramazan aylardan bir tanesi değil. O artı ay, yani hepsinin üzerinde sultası olan, sultanlığı olan, otoritesi olan, hükümranlığı olan ay.
Diğer ayların
O manada.
anlamına geliyor.
11 ayın yöneticisi. Dolayısıyla burada Cenab-ı Hak çok ince bir mesaj bize veriyor. Yani bu ifade bizim İslam'ın temel prensiplerinden adeta damıtılmış bir şey. Yani Kur'an'da, sünnette geçen bir ifade değil elbette ama halkımızın irfanında bu şekilde formüle edilmiş. O da şu formüle ediliş gerekçesi. Bizim 11 ayımız, diğer 11 ayımız Ramazan gibi yaşanmalı aslında. Yani Ramazan'ın otoritesi altında yaşamalı. Yani Cenab-ı Hak burada bize bir mesaj veriyor. Diyor ki ben aslında sizin Ramazan'daki gibi yaşamanızı istiyorum. Ey müminler!
Geriye kalan 11 ayda da.
Bu ayda yaşadığınız gibi bütün ömrünüzü geçirmenizi istiyorum. Örnek bu. Buna ittiba, buna tabi olun. Ama yine de Sizin cüzi iradenize saygı gösterdiğim için sizi bu ayda kısıtlıyorum. Ama diğer 11 ayda yine buna uymanızı istediğim halde böyle bir kısıtlama yapmıyorum. Arada size kandille, bilmem bayramda, şunla bunla yine mesajlar veriyorum ama şimdi ceza verilebilmesi için ya da ödül verilebilmesi için bir imtihana girilmesi lazım.
Tekrar hatırlatıyorum bunu. Hı hı. Bir değerlendirme olması lazım.
İmtihana zaten eğer imtihan etmeyecekse niye ceza veriyor? İmtihanda başarılı olanlara bir ödül verilmeyecekse niye imtihan yapıyor, değil mi? Dolayısıyla bir diğer 11 ayda biz imtihan oluyoruz ama bu ayda Cenab-ı Hak bizi adeta böyle bir alıyor, yıkıyor, bir kendimize getiriyor. Bakın işte asıl ben sizi buradaki gibi görmek istiyorum. Buradaki gibi yaşamanızı, işte sabah namazında efendim midenizi şey yaparken, nefsinizi kontrol ederken bu aydaki gibi yaşamanızı istiyorum diye bize her 11 aydan sonra bir ay bir hızlandırılmış eğitim diye yapıyor. O bakımdan 11 ayın sultanı çok güzel bir ifade.
Evet.
Ve o